Herkese merhaba, ben Funda. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün yani yine iki haftadır video çekemedim. Ee, çünkü aynı zamanda ben bunun bilgisini vermemiştim size. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Ee, ben aynı zamanda bir e, YouTube kanalıyla çalışıyorum. Burada zirai içerikler üretiyorum. Ziraatla alakalı videoları o kanal üzerinden paylaşıyoruz. Ee, o şekilde bir işbirliği içinde çalışıyoruz. Bu arada o kanalın da linkini aşağı yorumlar kısmına bırakırım. Yani burada uzunca bir süredir zirai içerik paylaşmıyorum. Çünkü e, o kanalda traktörüm nokta com kanalında yine aşağıya paylaşacağım. O kanalda zirai içerikler e, paylaştığım için ve haftada iki video gönderdiğim için e, hem video sayısı artıyor, hem ne çekeceğimi düşünüyorum, hem kendi kanalımı düşünüyorum, hem o kanalı düşünüyorum derken arkadaşlar biraz böyle şey oluyor. E, yoruluyor kafam ve hani o yüzden her hafta bir içerik üretemiyorum açıkçası ben de. Bir de hava erken kararıyor, işte işten geliyorum vesaire derken hani hafta içi zaten günüm tamamen ölüyor. Hafta sonum kalıyor. Hafta sonunda işte yan kanal, başka kanala ürün şey göndereceğim, video göndereceğim derken falan filan kendi kanalıma iki haftada bir yayınlama yapabiliyorum. Bunun açıklamasını da bu şekilde yapmak istedim. Onun haricinde umarım iyisinizdir görüşmeyeli arkadaşlar. Ee, siz tabii başlıktan da anlıyorsunuz. Aslında ben bugün biraz şeyim, böyle mutluyum, gururluyum, hep sevinçliyim. Bütün duyguları karma karışık yaşıyorum arkadaşlar. Gene fark ettiyseniz diksiyonum e, kaydı. E, çünkü bugün değil de aslında pazartesi günü e, ilk hesabıma para e, YouTube'dan yattı. Hemen size o süreç hakkında bilgilendirme yapmak istedim. İlk e, boşluğumda hemen video çekmek istedim ilk hafta sonunda. E, Bu konuyla ilgili hem siz de bilgilenin hem de ben benim de yeni öğrendiğim şeyler oldu ve e, siz de yeni yeni başlıyorsanız sizler için de faydası olur diye düşünüyorum. Bu arada ne kadar aldığımı da söyleyeceğim. Her şeyi söyleyeceğim. Çünkü ben her şeyi açık açık söyleyen bir insanımdır. Bu konularda da bence gayet e, açık olabiliriz, olunabilir. Daha önce bu arada yine bir video paylaşmıştım. O zaman YouTube'a daha yeni yeni başlamıştım. Buraları bir yere bırakırım. Daha yeni amatörce çektiğim bir videoydu. Yani e, çok taze daha giriş yapmıştım. Herhangi bir para kazanmam aktif değildi. E, şu anda ama daha böyle e, bilinçli ve para kazanmam aktif oldu ve paramı çektiğim için bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar size. Çünkü ben merak ediyordum. İşin içine girdikçe bir şeyleri öğreniyoruz. Bir şeyleri e, anlayabiliyoruz. Uzaktan hani nasıl oluyor diye çok düşündüm. Hatta ben birkaç öncesine kadar bile parayı çekmeden önce bile nasıl hesaplanıyor, nasıl yapılıyor falan filan bunlar üzerine daha net bir bilgim yoktu. E, şu an şu an oturmaya başladım. Onlardan hemen size bahsetmek istiyorum. E, şimdi şöyle arkadaşlar, YouTube'a başlayacaksanız eğer öncelikle YouTube'a ilk videoyu attım, işte hemen izlendi, beş kişi izledi, yüz kişi izledi, şu kadar para kazanayım olayı yok maalesef. Bunun önüne geçilmiş. Daha önceki dönemlerde böyleydi. Ama şu anda videonuzun belirli bir seviyeye gelmesi gerekiyor ki para kazanmanız açılsın.
O da nasıl oluyor? Şimdi siz video atıyorsunuz. E, videolarınızın içeriği çok önemli işte burada. Mesela tabii ki de ilk attığınız videolar elli yüz kişi izleniyorken ikincisi yine yüz kişi, üçüncüsü yüz elli kişi derken derken belki de gündemde olan bir videoyu patlatırsanız işte beş yüz, e, elli bin kişi, beş bin kişi, on bin kişi diye gider. O zaman patlarsa işte takipçi sayısı artar vesaire vesaire. Yani burada aslında iyi bir içerik üretmek önemli. Ee, eğer yaratıcı bir içeriğiniz varsa veya bir yeteneğiniz varsa o şekilde e, yürüyebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Her neyse, belirli bir noktaya kadar bunu isterseniz videonuz tutarsa on videoda, tutmazsa elli videoda yapabilirsiniz. Bunun bir şeyi yok. Ee, kanalınızın dört bin saat izlenmesi gerekiyor. E, açıldığından, video attığından e, işte bu dört bin saat olana kadar para kazanma aktif olmuyor. Şöyle de bir durum var. İşte ben dört bin saati sağladım. Direkt para kazanmam açılsın. Öyle de olmuyor. Açılıyor ama bir senelik. Yani siz Mayıs'ta video attınız. İlk videonuzu. Sonra sizin e, Eylül ayında para kazanmanız açıldı. Yani Eylül ayında dört bin saate ulaştınız. Ha bu arada şunu da söyleyeyim de çok kısa araya. dört bin saat izlenme artı bin abone olmanız gerekiyor. Yani dört bin saat izlendiniz, dokuz yüz aboneniz var, para kazanamıyorsunuz. Onun bin abone olması ve dört bin saat izlenmiş olması koşulları aranıyor. Ama koşulun da koşulu var. Şimdi siz Mayıs'ta başladınız e, video atmaya. bin aboneniz de Eylül ayında hem bin aboneniz olmuş hem de dört bin saat izlenmeye geçmişsiniz. Tamam, para kazanmanız açıldı. Sizin kanalınız artık reklam almaya başladı. Biliyorsunuz reklamlardan da çok para kazanıyorsunuz. Yani daha çok diyeyim para kazanıyorsunuz. E, Eylül ayında para kazanmanız açıldı. Şimdi Mayıs'la Eylül arasında hemen hesaplayayım. iki ay. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, dört ay var. Tamam mı? dört ayda sizin para kazanmanız açıldı. Para kazandınız, kazandınız, kazandınız. Tekrar Mayıs ayına geldiniz diğer senenin. Mayıs ayına geldiğinizde bakılıyor gene. dört bin saat ve bin abonesi var mı? Muhtemelen bin aboneniz hala devam eder ama videolarınız eğer tutmuyorsa sonlara doğru dört bin saat izlenmemişsiniz, otomatik para kazanmanız kapanıyor. Pasif hale geçiyor. Reklamlarınız durduruluyor yani. O yüzden sizin son üç yüz altmış beş gün içerisinde dört bin saat ve bin aboneye ulaşmanız gerekiyor. Aslında işin özü bu arkadaşlar. Bundan sonra sizin reklamlarınız girdikçe işin içine veya videolarınızın, bu arada videolarınız bin kişi izlenir, beş bin kişi izlenir ama bin kişi izlenenden daha fazla gelir gelir, gelir, gelir. Konuşamadım. Bunun izlenme sayısıyla da değil, izlenme süresiyle alakası var. bin kişinin izlediği videoyu e, ortalama, hepsinin istatistikleri var. Ortalama beş dakika izlenmiştir. İşte oradan siz bir dolar, burada dolar bazında bir ücretlendirmesi oluyor. Oradan bir dolar kazanırsınız. İşte on bin kişinin izlediği bir videodan e, ortalaması bir dakikadır. Oradan e, sıfır nokta kırk dolar kazanırsınız mesela. Bu şekilde olabiliyor. Yani süreniz daha önemli aslında. Videolarınızda insanların sıkılmaması olması ve ortalama izlenme süresinin yüksek olmuş olması çok önemli orada. Ee, Bu şekilde bir para kazanma süreciniz başlıyor arkadaşlar. E, dolar bazında paranız birikiyor. Bu arada sizden şimdi şey istiyorlar. Bir e, kimliğinizi doğrulamanızı, bir de adres doğrulamanızı istiyorlar arkadaşlar. Şimdi o kadar çok karışık gittim ki çok fazla anlatacak şey, anlatmak istediğim şey var çünkü. Şimdi bu şartları sağladınız. dört bin aboneniz oldu, dört bin saat izlendiniz, bin aboneniz oldu. Aynı zamanda da bir YouTube e, Studio diye bir program var. Bunu da indiriyorsunuz telefonunuza. Oradan YouTube Studio'dan tüm istatistiklerinizi görüyorsunuz. Kaç saat izlenmişsiniz, kaç kişi abone olmuş, bir video kaç dakika izlenmiş, her, her videonun istatistiği mevcut. Oradan kontrollerinizi sağlarsınız. Şimdi bu doğrulama kısmı kritik bir kısım arkadaşlar. Benim para kazanmam e, Temmuz ayında açıldı. Temmuz'un sonu gibi açıldı. Açıldı ama benim paramı çekemedim ben. Ee, neden çekemediğimi söyleyeyim size. Çünkü kimliğimi doğruladım. İşte ben Funda Kahraman diye kimliğim doğrulandı. O bilgileri verdim. Ama benden bir adres doğrulama istiyorlar. Bu adres doğrulama da çok duymuşsunuzdur eminim bununla ilgileniyorsanız eğer. Sizin evinize bir posta gönderiyorlar. Yurt dışından P T T kargo aracılığıyla bir kod gönderiyorlar. Bir zarf. Bu zarfı açıp orada yazan kodu e, kim şeyinize girmeniz gerekiyor. Google AdSense hesabınız var. O AdSense hesabınıza bu doğrulama kodunu girmeniz gerekiyor ki para kazanmanız açılsın. Yani bankanızda, daha doğrusu hesabınıza para yatsın. Ben bunu dört kez istedim arkadaşlar. yirmi bir günde bir isteyebiliyorsunuz. E, geliş süresi de iki ile dört hafta arası değiştiğini söylüyor. yirmi bir, yirmi, pardon iki ile üç hafta arası. yirmi bir günde gelmedi. İkinci kodu söyledim. Gene yirmi bir güne gelmedi. üç, dört, dördüncü kodu da söyledim. Yine yirmi bir gün oldu ve gelmedi kod bana bir türlü. Çünkü şöyle bir durum varmış orada. Şimdi bir zarf gönderiyorlar. Herhangi bir kargolama yok. Sadece yani kargolama yok der, kutu yok, bir şey yok. E, küçücük bir zarf olunca da oradan buraya der, al derken vesaire kaybolabiliyormuş. Bu zaten çoğu kişinin başına gelmiş. Ben izlemiştim bununla alakalı videolar. Bana da gelmedi neticede kod. Gelmeyince ne yapıyorsunuz? Hiç endişeye kapılmıyorsunuz. dört kere istedikten sonra yalnız benim bu dediğim işlemi yapabileceksiniz. dört kere istediniz, olmadı. Artık beşinci de istemek yerine, kod istemek yerine siz e, kendi adınıza kayıtlı bir fatura olabilir, bir kira e, kontratı olabilir, işte ya bir fatura olacak, bir elektrik su faturası olabilir. Bir faturanız olacak ve bu faturanızın e, P D F şeklinde olabilir veya fotoğrafını çekebilirsiniz. E, bunun bu sizin e, Google AdSense'te adres doğrulama kısmında dosya ekleme yeri var. Zaten görürsünüz zaten başa, basamakları, başamakları yalnız oradan. Orada e, adres doğrulama kısmına girip orada e, görüntüyü gönderiyorsunuz. E, ve anında, yani bir beş dakika içinde oldu benim herhalde. Mailime direkt e, Google, işte YouTube e, için Google AdSense'ten mail geldi. İki kere mail geldi. Birinde işte hani böyle böyle bilgileriniz alınmıştır, tarafınıza dönüş yapılacaktır diye. Hemen ardından ikinci bir mail geldi.
Onda da işte başarılı bir şekilde adres doğrulamanız gerçekleştirilmiştir diye. Yani buradaki amaç işte sen Funda Kahraman mısın? Gerçekten sana para yatıracağımız hesabın sahibi sen misin? Hani bunu doğrulamaya çalışıyorlar hani haklı olarak ama bunları gönderme yolları yanlış. Çünkü posta gelmiyor yani bir şekilde arkadaşlar. Çok az kişiye geliyor, emin olun. Her neyse ben bu şekilde e, adres doğrulamamı da yaptım. Yaptıktan sonra oraya bir banka bilgisi zaten giriyorsunuz. Hangi bankaya hesabınıza yatmasını istiyorsanız o banka hesabının I B A N'ını vesaire bilgilerini giriyorsunuz. Ondan sonra e, para kazanmanız açıldı ya, hani söyledim. Açıldı. Doğrulamalarınız da oldu. Paranız orada birikti. Dolarla birikiyor ama orada size e, Google AdSense'de T L cinsinden veriyor. Doları vermiyor. iki yüz T L bir eşik var arkadaşlar. Bu iki yüz T L eşiğin altındaysa hesabınıza para aktarmıyor. iki yüz T L'nin eğer üzerindeyse siz hesabınıza para aktarabiliyorsunuz. Yani otomatikman hesaba yatırıyor parayı. Ee, ve iki yüz eşiğine ulaştım. Hatta ben bu kodları beklerken ulaşmıştım zaten. Ama işte kod gelmediği için para bir türlü hesabıma yatmamıştı. Bu arada <clears throat> ben yine söyleyeyim. Hatta gösterebilirim arkadaşlar. E, çünkü ben bunları göstermek istiyorum gerçekten. Hani eğer düşünenler varsa yüksek doğrulukta görün yani. Hani gerçek canlı canlı görün istiyorum. Şimdi ben size şu ana kadar benim hesabımda birikmiş parayı göstereceğim. Bunu ben YouTube AdSense'den yapıyorum. Ay şey, YouTube Studio'dan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan göstereyim. Benim para kazanmam açıldığı günden itibaren, bakın video attığım günden değil. Temmuz ayında ben e, Şubat sonu gibi başladım. Temmuz ayında para kazanmam açıldı. Temmuz ayından itibaren ki ben size e, birikmiş e, şeyleri gösteriyorum arkadaşlar. Ücretimi gösteriyorum. Hemen şöyle göstereyim. Arkadaşlar evet, burada istatistiklerinizi görüyorsunuz. Şimdi yan biraz dönüyor ama şurada toplam geliriniz yazıyor. Benim kırk bir nokta yetmiş üç dolarlık şu anlık bir birikimim var burada. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bu kırk bir nokta yetmiş üç dolar diyor ama e, şimdi benim hesabıma şöyle yatıyor para. Mesela Temmuz ayındaki kur neydi? Ağustos ayındaki kur neydi? Eylül ayındaki kur neydi? Kura göre yatıyor. Mesela kırk biri şu anda kurlar zaten uçuyor havalarda. Şu anda euro olmuş yirmi dolar olmuş, on altı on yedilerdeyiz arkadaşlar. Burada direkt kırk bir, on üç, on yedi ile çarpmıyorsunuz. Çünkü size o anki kazandığınız o ayın kuruna göre bir hesaplama yapıyor. Ondan dolayı bunu aldanmayın. Ee, benim hesabıma arkadaşlar yatan parayı da size hemen göstereceğim ben. Ee, bu benim hesabıma dediğim gibi pazartesi günü yattı. Hemen doğrulamam gerçekleşti ve hesabıma para yattı. Hemen onu göstereceğim size. Şu şekilde bilgi yazıp gördüğünüz iki yüz yetmiş lira küsür bir hesabıma para yattı arkadaşlar benim. Ee, bu işte yazıyor ki işte Google Ireland Limited falan filan yazıyor. İşte oradaki hesaptan iki yüz yetmiş lira hesabıma para yattı. Bu benim hesabıma yatan ilk para. Ee, bu Eki, sanıyorum bir aylık. Şimdi bunların da bir açılış bakiyesi, kapanış bakiyesi oluyor arkadaşlar. Yine YouTube Studio'da da görüyorsunuz. İşte diyor ki e, para kazanmam Temmuz'da açıldı ya benim. bir Temmuz'da otuz, e, otuz bir Temmuz arasında işte şu kadar para açılış bakiyesi, bu kadar kazandınız. İşte bir, e, hep bir ile otuz bir, otuz arasını gösteriyor işte. Hani bu ay içerisinde şu kadar kazandınız. Hangi ayda ne kadar kazandığınızı da bu şekilde YouTube Studio'dan takip edebiliyorsunuz. Bana iki yüz yetmiş yattı dediğim gibi. Şimdi hesapta görünen seksen üç lira gözüküyor arkadaşlar. Yani T L'ye çevirince Google AdSense'te seksen üç lira gözüküyor. Sanırım Aralık ayı kesilmedi daha. Ve seksen üç lira iki yüz lira eşiğine ulaşmadığı için parayı yatırmıyor hesabıma. Böyle bir durum var. Yani bir kere ben iki yüz lira eşiğini geçtikten sonra bir lira da olsa yatar, on lira da olsa yatar olayı olmuyor. Bir kere o iki yüz lira eşiğini geçtikten sonra hep iki yüz, iki yüz lira eşiğini geçmek zorundasınız ki e, hesabınıza her iki yüz lirada bir e, para yatsın. O şekilde bir sistem var. Mesela benim son zamanlarda hani birkaç videom var böyle işte doksan bin olan, şu an diğeri de sanırım kırk dokuz ya da elli bin olmak üzeredir. E, o videolar var, iki video. E, o videolardan çok gelir geldi bana. Ama şu son zamanda öyle büyük izlenen bir videom olmadığı için gelirimde biraz düşüş oldu. Ondan dolayı e, iki yüz lira eşiğine sanırım ulaşamayacağım tekrar, bilmiyorum. Yani baştan yani böyle fiyatları şöyle öyle bilebilirsiniz arkadaşlar. Yani yeni başlayan bir insan ilk para kazanması açılmasından sonra işte hesabında iki yüz üç yüz liralık bir para yatıyor. Aşağı yukarı bir, bir yıl olacak ben YouTube'a gireli. Ee, şimdi şey düşünüyor olabilirsiniz. Ya bir yılda iki yüz yetmiş lira mı sadece, işte kırk dolar mı kazandınız, kazandın ya da diye sorabilirsiniz. Ama tabii bu emekle olan bir şey, bu sabırla olan bir şey arkadaşlar. Hemen girdim, bir ay sonra para kazanayım olmuyor. Ben de hep ilk önce öyle düşünmüştüm. Ya gireyim çok para kazanacağım. Ama şu anda bu durumdan bile keyif alıyorum. İnanın evet az bir miktar. Bununla geçinen insanlar var. O kadar iyi para kazanan insanlar var. Evet. Ama belki ben veya sen izliyorsan sen de olabilirsin o, o insanlardan biri. Yani o yüzden mesela ben iki yüz lira kazandım işte bırakayım deseydim desem bırakırım. Yani hani bunu bu düşünceye girersem bırakırım. Çünkü bir yıldır bir emek veriyorsun. Ciddi bir emek veriyorsun. Hani beğen, beğenilsin ya da beğenilmesin, izlenilsin ya da izlenilmesin. Sen kafa olarak yoruluyorsun. İşte e, kamera karşısına gidip geçip gerçekten konuşmak, hani aman konuşurum diye olacak şeyler değil. Ondan dolayı iyi eleştiriler geldiği gibi kötü eleştiriler de çok geliyor. Bunlara da moralin bozulabiliyor. Zaman zaman hassas dönemler yaşayabiliyorsun falan. Ama bence biraz sabretmekte fayda var. O yüzden ben mutluyum. Ee, yani böyle ilk param yatınca zaten arkadaşlarıma falan gönderdim. Hemen aileme gönderdim. İnsan böyle şey oluyor çünkü ya bir hevesle giriyorsun, bir şeyle giriyorsun buraya. Hem bir hatıra bırakmak istiyorsun, hem bir gelir elde etmek istiyorsun, hem bir kitlen oluşsun ve aslında hani böyle büyük bir aile ol istiyorsun falan böyle. Hani umarım Mesela şey günleri de görüyoruz böyle beraber hani işte toplanalım. Hani bir on kişi yirmi kişi toplanalım falan. Çok istiyorum böyle şeyler yapmayı. Umarım o noktalara da beraber hep beraber geliriz. O şekilde ben bu anımı da benim için özel anı da sizlere paylaşmak istedim. Hem süreci de biraz anlatmak istedim. Umarım çok hızlı böyle çarpı ikide konuştuğumun farkındayım arkadaşlar. E, ama çok hızlı konuşuyorum çünkü böyle çok şey anlatmak istiyorum. Kafamda çok şey var. Onu da anlatayım, bunu da anlatayım derken şu anda olduğu gibi iyice karıştırıyorum. Ondan dolayı kusuruma bakmayın lütfen. Ee, o şekilde. Düşünüyorum da bir yandan hani YouTube'la... Ya bu arada bu videoyu çok spontane çektim. Hani oturup kurgulamadım kafamda. Dedim ki ya otur, oturunca zaten anlatırsın bir şekilde çıkar. O şekilde çıktı video yani. Ee, para kazanma süreci böyle arkadaşlar. Sizlere kanıtlarıyla gösterdim. Ee, umarım siz de eğer niyetleniyorsanız siz de e, şu yaşadığım mutluluğu yaşarsınız. Miktar küçük, e, miktar küçük ama <laughs> miktar küçük ama e, hissettirdiği büyük yani. O şekilde arkadaşlar. Yine bir sorunuz olursa bu YouTube süreciyle ilgili, para kazanma süreciyle ilgili ya da sizin para kazanmanız henüz aktif değilse bu konuda da yardımcı olabilirim. Hani belki e, destek olabilirim nasıl yapıldığına dair. E, aşağı yorumlar kısmına herhangi bir sorunuz olursa bırakabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.